Evet. Uçaktan indikten sonra pasaport. Önce tabii vizemizi aldık. Vize on arrival. Varışta vize. Yani 35 dolarımızı bayıldık adam başı. Şimdi bavulumuzu almak için bagaj teslim sahasındayız. Şurada okuyalım şeyi. Şu tabelalarda yazar. Şu tabelalarda yazar ya. İstanbul 5 diyor. 5. İstanbul 5. 5. Zaten başka uçak herhalde bu tarafta yok şu anda.
Singapur vardır, o geziyor.
Ha.
Bak küçükken hep şu şeylerin üstüne çıkıp yürümek istiyorum. Şuraya. Bu abiler öyle.